Merhaba değerli e-Madencilik T V izleyicileri. Bugün MINEX iki bin yirmi üç Madencilik Fuarı'nda TARTMAX Otomasyon ve Tartı Sistemleri firmasından satış direktörü Nazım Yıldız Bey ile birlikteyiz. Nazım Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasemin Hanım. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum öncelikle.
Ben de memnun oldum, sağ olun. Ee, öncelikle bize kendinizi ve firmanızı tanıtabilir misiniz?
Tabii ki TARTMAX Endüstriyel Tartı ve Otomasyon Sistemleri e, firmasının satış direktörüyüm. E, firmamız tartı sektöründe ve otomasyon sektöründe hizmet vermektedir. E, başlı başınca e, bulunduğumuz atmosferin içerisinde birçok olan firmalara ve otomasyon şirketlerine ekipman desteği veriyoruz. Yani onların bir nevi te- tedarikçisiyiz. E, tedarik zincirini oluşturuyoruz. E, ürün yelpazemiz geniş. Buraya da çok hitap ediyor. E, sizler de bu atmosferi bize tekrardan yaşattığınız için çok teşekkür ederiz katkılarınız için. E, inanılmaz bir e, portföyünüz var burada. E, sizi kullanan ve bizler gibi e, üyeleriniz mevcut. Bu şekilde bizlere de bir e, çizgi halinde yani yol gösteriyorsunuz. E, teşekkür ederiz sizlere.
MINEX iki bin yirmi üç Madencilik Fuarı'na özel herhangi bir ürününüz var mı sergilediğiniz? Ee, ürün yelpazenizle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şu an fu- e, fuarda zaten çok büyük, e, küçük ve büyük ölçekli firmalar mevcut. E, bunları biz e, yeri geldiğinde e, yurt dışında e, ihracat yaptıkları e, ürünlerde özel üretim yapıyoruz. E, bu şekilde bilgi alıyoruz onlardan. Teknik detayları aldığımızda özel üretim ve e, yurt dışından getirdiğimiz ürünler mevcut. Bunları da zaten sergiledik.
Peki önümüzdeki projelerinizle ilgili, yapmayı düşündüğünüz projelerinizle ilgili de biraz bilgi alalım lütfen.
Biz e, aslında şöyle çalışıyoruz. E, TARTMAX Tartı ve Otomasyon Sistemleri bir çözüm ortağı firması. E, endüstriyel ekipman konusunda destek verdiğimiz gibi mühendislerimizle beraber de e, her firmaya bize ulaştıklarında, iletişim kurduklarında onların e, bir yarasına merhem oluyoruz ve çözüm sunuyoruz.
Peki firmanızın faaliyet konusundaki mevcut devlet destekleri ve mevzuatla ilgili de görüşlerinizi alalım lütfen.
E, devlet desteği olarak bir e, teşvik almadık ama teşvik alan firmalara desteklerimiz bulundu. Bu desteğimiz nasıl? E, bilgi ve tecrübe desteğidir aslında. Yeri geldi üniversitelerde e, eğitimler verdik. E, hazırlanan yani sahaya hazırlanan öğrencilerle alakalı mezun olacak öğrencilere e, Ar-Ge tarafından desteklerde bulunduk. E, bizim verdiğimiz sadece bilgi desteği açıkçası.
Ee, Nazım Bey, öncelikle MINEX iki bin yirmi üç Madencilik Fuarı'nda e, standımıza konuk olup e, röportajınızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Bizler çok teşekkür ederiz. E, görüşmek dileğiyle diyelim. Çok sağ olun.
Evet değerli e-madencilik T V izleyicileri, MINEX iki bin yirmi üç Madencilik Fuarı'nda TARTMAX Otomasyon ve Tartı Sistemleri firmasından Sayın Nazım Yıldız'la birlikteydik. Sonraki röportajlarımızda görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz.